Apartmanlarda yüksek ses yüzünden komşular arasında zaman zaman tartışma çıkıyor. Kimi zaman taraflar mahkemelik bile oluyor. Ama artık komşu gürültüsü pahalıya patlayacak. Peki komşusunu rahatsız edene ne ceza verilecek? Bakalım.
Çekilmez hale geldiği oluyor.
Sabahın üçünde adam açmış son ses müzik dinliyor arabanın içerisinde.
Komşusunu çıldırtan, sürekli gürültü yapan yandı. Çünkü cezalar artırıldı. Bundan sonra komşusunu rahatsız edene on üç bin sekiz yüz kırk yedi lira para cezası kesilecek.
Ortak kullanım alanlarının kuralsız kullanımları, komşuluk hukukuna aykırı davranışlar, geç saatlerde yapılan tadilatlar komşuları rahatsız etmektedir.
Bazı çocuklu aileler yıllarca komşularına rahatsızlık verdiğinin farkında. Ancak bu konuda herkesi empatiye davet ediyorlar.
Ben de çocuklu aileyim. Gürültü e, yaşadık, yaşattık da istemeden.
Öyle mi? Trafikte araçlardan gelen yüksek sesler de herkesi rahatsız ediyor. İşte bu şekilde gürültü çıkaran sürücülere verilen ceza tutarı ise kırk bir bin sekiz yüz yirmi lira oldu.
İş yerlerine yüz otuz dokuz bin yedi yüz kırk altı lira, fabrika, şantiye ve eğlence mekanlarına ise dört yüz on dokuz bin beş yüz dokuz lira idari para cezası uygulanacak.
Peki gürültüden dolayı komşusuyla karşı karşıya gelmek istemeyenler neler yapmalı?
İnersin aşağı, görürsün bir şekilde orta yolunu bulursun yani.
Öncelikle yöneticiye ve yönetim kuruluna bilgi verilmesi gerekmektedir. Gerekli durumlarda belediyeler, kolluk kuvvetleri ve denetim birimlerine başvurmamız gerekmektedir.